Olmaz ya Deniz. Gidemezsin. Kız kalmak istemiyor ki burada. O kadar ısrar ettin. Keşke gitmeseydin Deniz ya. Keşke.
Anne. Anne. Anne gitme. Anne gitme ne olur. Anne. Anne gitme.
Mert. Günaydın oğlum.
Günaydın baba.
Hayırdır, uyku mu tutmadı?
Uyuyamadım baba ya.
Kahve yapacağım kendime. İster misin?
Yok yok, teşekkür ederim, sağ ol.
Tamam.
Anne. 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 Ne zaman bitecek bu kabuslar? Neden gittin sanki? Neden?
Hemen arayacağım seni. Ama önce benim için bahçeye çıkar mısın? Çok önemli. Ne?
Aynı gökyüzünün altında olduğumuzu bilerek konuşmak istiyorum. Lütfen.
Aynı gökyüzünün altında olduğunuzu bilerek konuşmak istiyorum. Lütfen. Allah Allah. Çıkalım bakalım Deniz Hanım.
Mert?
Deniz, arıyorum niye açmıyorsun?
E, aradım işte.
Deniz, ben dün gece çok düşündüm.
Ne düşündün?
Deniz, gelip seni Kütahya'dan alayım. Bence bir sene kaybetmen çok saçma.
Öyle mi diyorsun?
E, öyle tabii. Hem ben annemlerle konuşurum. Annemin eli kolu çok uzundur. Sana muhakkak kalacak bir yer bulur. İş de ayarlarız.
Aslında ben kalacak yer buldum.
Kütahya'da değil Deniz, Ankara'da diyorum.
Ben de Ankara'da diyorum.
Deniz? Gitmemişsin.
Gitmedim.
Hmm. Çok sevindim.
Oo, günaydınlardan bir demet.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, nasılsınız?
Ben Deniz'in hala Kütahya'ya gitmemiş olmasının şokunu yaşıyorum.
Ben de tam onu söyleyecektim. Madem burada kalmaya karar verdin, hep birlikte bir şey yapalım.
Daha ne yapacaksın ki benim için? Zaten geldiğimden beri hep yanımda oldun.
Bugün Ankara'daki ilk günü saysak ve hep birlikte tura çıksak mesela.
Bence harika bir fikir. Hem senin de moralin düzelmiş olur ha.
Bilmem ki.
Lütfen kırma bizi.
Tamam, kabul.
Süper! O zaman şimdi evlere dağılıyoruz. Bir saat sonra sizin kapıda buluşuyoruz. Uyar mı Mert?
Okey, bana uyar. Görüşürüz. Eyvallah.
Hadi o zaman. Deniz, eve döndüğün için çok mutluyum biliyor musun?
Sağ ol Özgür. Sen mutluysan ben de mutluyum.
Şey ben tekrar tekrar bu konuyu açmak istemiyorum aslında ama... Mektup yüzünden gereksiz yere seni suçladım biliyorum.
Tamam Özgürcüğüm, o geçti gitti. Zaten ben bu konuda hatalıydım. Yani sana Banu'ya mektup yaz diye ısrar etmemeliydim.
Olsun, beni affetmeni istiyorum.
Tamam, sen de beni affedersen olur.
Affettim bile.
Tamam o zaman.
Zamansızlık var ya yanımda kalsan. Zamansızlık var ya yanımda kalsan, aslında çok daha kolay.